Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Elmalı Vodka. Videoya geçmeden önce küçük bir tanıtım yapacağız. White Reklam Platformu. White Reklam Platformu'nda ücretli ve ücretsiz bir şekilde farklı kitlelere, farklı oyuncu kitlelerine ulaşma şansı, bilişim sahiplerine de farklı ve sunuculara V D S satma ve kazanç sağlama şansı bulabildiği bir sunucudur. Bu sunucuda ücretsiz bir invite karşılığında oda açtırma, iki invite karşılığında hero hakkı gibi şeyler var. Ve arkadaşlar onun dışında duyuru kısmına geldiğimizde en çok invite yapan dört kişiye bu sunucu vereceğimizi bilmenizi istedim. Bu şansı siz de kaçırmayın. sıfır altı sıfır iki iki bin yirmi iki tarihine kadar geçerlidir. Hepinizi bekliyoruz. İyi günler dilerim.
Bir saniye. Bir saniye bekleteceğim seni. Şöyle.
Portakal işlenir mi lan?
Niye işlenmiyor mu kanka?
Portakal suyu yapılır mı?
Soyuyoruz oğlum biz direkt.
Sen evde işlemiyor musun portakal?
Bak meyve suyu yaptım.
Yo, soyuyorum.
Aynen. Sen soyuyorsun işte, burada işliyorsun.
Bu bir soygundur.
Aynen.
Ne bileyim oğlum. Bak buralarda bir yerlerde olması lazım ama nerede? Dur şu Bets geldi mi? Bets geldi.
Cigulu cigulu gel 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 gel.
Buradan da
Sunucuyu kapatıyoruz arkadaşlar.
Anladım.
bu hiçbir sunucuda yoktur bak, bunu emin ol yani.
Ben geçen bir sunucuda görmüştüm ama olsun.
Burada E G olarak
Selam dostlar, merhabalar, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Evet dostlar, bugün Reality Roleplay'deyiz. Yanımda kardeşlerim Batto ve Set var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle sunucunun konsepti nedir ve arkadaki arabaların olayı?
Ee, sunucumuzun konsepti Global Medium Plus ve Los Santos'ta geçiyor. Arkadaki arabalarda e, videoya özel çekilişler. Ee, bir de artı olarak bir de artı olarak V I P iki, bir de V I P üç e, hediye olacak.
Tamamdır. Ee, ne kadarlık süre olarak?
E, Discord e, ne kadarlık? E, bir yirmi günlük hediye ederiz.
Tamamdır. Ee, sistemlere geçelim o zaman yavaştan.
Tabii. Şöyle bir saniye. Ben hemen ilk mesleğimize çekeyim seni. Burada kasap mesleğimiz var.
Heh.
Şuradan eee, şu şuna gelirsen hani kasap ol.
Basla.
Şuradan da pala alabilirsin. Eee palayı aldı. Onu ben şey yaparım. Eee, buradan şey yapıyorlar. Eee neydi oradan aynen.
Eti doğruyorlar.
Buraya koyuyorlar. Bu içinden geçiyor zaten. Buraya geldiğinde buraya kutu halinde geliyor. Buradan eee, M tuşuyla alıp şurada eee, satabiliyorlar. Da yirmi bin lira falan veriyordu hatırladığım kadarıyla.
Tamamdır. Diğer sisteme geçelim.
Ee, istiyorsan diğer sisteme geçelim. Burası da e, kavun toplama mesleğimiz. Ünlem kavun topla yazarak Kavun toplayabilirsin. Ee, bu e, işlem olmadığı için e, satma yerini yakın yaptık o yüzden. Şöyle şu karşıda zaten on bin lira veriyor. Burası da portakal mesleği. Buradan topla diyebilirsin. Buradan da şuradan markanın içine girip ha işliyorsun pardon. Buradan da kavun, ay kavun diyorum. Portakal satabilirsin.
Portakal sat.
Meyve suyu satmış lan pardon.
Meyve suyu satıyoruz arkadaşlar.
Allah'ım meyve suyu sat.
Meyve suyu. Kardeşim buraya yürü biraz. Koş böyle. Spor yap biraz.
Ne?
Hadi yapalım, ben de yapacağım.
Ha bak sosyal rol alanı desteği görüyor musun?
Aa. Allah Allah.
Bak buraya gelip oyuncular sosyal rol alanı desteği yapabilir bak.
Oğlum buraya hangi enayi koydu ya?
Anlatabiliyor muyum? Heh, ünlem şerit var bak. Dene bakayım bir.
Bir dakika. Ee, oraya bir geleyim.
Ünlem serit yaz bak.
Ünlem Serit yazdım.
Serit serit.
Serit bak görüyor musun? Bak bak.
Hop dur. Hop. Tamam.
Ne lan?
Pol- Polis lan.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Silmek için ünlem şerit bir yaz. Ay şerit sil bir yaz.
Heh, bak şimdi.
Silah çek.
Heh.
Bak silah hudu görüyor musun?
Ha, tamam.
Yaşlı adam soyundu.
He.
<laughs> Artı on sekiz.
Oğlum otomatik şey o Mehmet'e mi verdiniz ya?
Arkadaşlar miklerinle, miklerinle pavyona giderek para kazanabilirsiniz.
Sunucu battı bak. Şu bak burada şimdi kadın yok ama bak şuraya gel. Burada normalde şş,
Kanka kadın yok diyorsun, burada var, burada var, burada var.
Ya.
burada iyice olarak dans rolleri dönecek, anladın mı? Striptiz yani,
Arkadaşlar ben yapıyorum,
Ha.
anlatabiliyor muyum?
tamam sıkıntı yok.
G T R iki. Gir bakayım buraya kardeşim.
Giriyorum. Girdim.
Bak. N P C tıkla galeriyi görüyor musun? Bak galeriyi.
Görüyorum, görüyorum. Görmez olaydım da neyse. Evet dostlar, video bu kadardı. Umarım sunucuyu beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Ee, sunucu yakın zamanda açılacak. Aşağıdaki kısımdan Discord'larına gelmeyi unutmayın. Ee, biraz troll oldu.
Part iki yarım porno yaptı.
<laughs> Hadi görüşürüz.